Bizi yıllardır uyutuyorlar. Yıllardır uykudayız. Hala da uyuyoruz. Hala uyuyorsun. Suriye'de katliam var. Şşş, ne katliamı ya? Al biraz Pokemon oyna. Çocuklar ölüyor. Snapchat diye bir uygulama çıkmış. Çok eğlenceli. İnsanların evine bomba yağıyor. Neden bir kafeye gidip check-in yapmıyoruz? Bize ne verirlerse oynuyoruz. Ne derlerse yapıyoruz. Ne? Sevgilin yok mu? Sen hangi asırda yaşıyorsun ya? Hiç alkol kullanmadın mı? Hiç. İnsan yalan söyleyebilir. Ne demek uyuşturucu kullanmıyorum? Bir kereden bir şey olmaz. Ne kadar yobazsın. Senin dediklerin eskidendi. Biraz özgür ol. İşte bu kocaman bir rüya. Rüyada olduğunu farkında olmadığın bir rüya. Her şeyin gerçek gibi geldiği, kendini özgür zannettiğin, sadece kendi menfaatine kararlar verdiğini sandığın kocaman ve çok gerçekçi bir rüya. Uyan. Seni aldatması hoşuna giden bir yalan içinde yaşıyorsun. Siyah kutucuklar sana ne derse onu yap, sonra gel özgürlükten bahset. Sen kumandalı bir robot olmuşsun, farkında değilsin. Ne Kur'an'ı, ne dini, ne peygamberi ya. Bunlar eskidi artık. Biraz roman oku, müzik dinle, film izle, bunu giy, bunu seç, buna inan, bunu sev, uyu, uyu, uyu. Rüyadasın. Çünkü seni rüyada olmadığına, gençliğin hiç bitmeyeceğine, bu dünyada ebedi kalacağına inandırdılar. Sen de severek inandın. Gerçekler ağır geldi tabii. Sen de gözünü kapattın. Sen ölümü unutunca ölüm de seni unutacak zannettin. Uyudun ve sana sundukları tatlı, sarhoşça geçici bir rüyaya inanmak istiyorsun. Ama bir şeyi unuttun. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Kabir var, kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek. Seni özendirdikleri şarkıcılar, oyuncular, starlar hepsi bir gün yaşlanacak ve ölecek. Onlar gibi senin de gülüp eğlenmelerin elim ağlamalara dönüşecek. Ve bu dünyada seni güldüren, eğlendiren şeyler belki de kabirde ağlamalarına, azap çekmene sebep olacak. İşte o gün hangi şarkıcı seni kurtaracak? Hangi arkadaşın, akraban, sevdiğin, araban, evin, telefonun, malın, mülkün hangisi seninle olacak? Hangi televizyon programı, hangi dizi, hangi internet ortamı, hangi boş boş vaktini öldürdüğün dünya metaları seni kurtaracak? Hiçbiri. İşte ey hayatı dünyeviyenin zevkine müptela ve endişe-i istikbal ile istikbalini ve hayatını temin için çabalayan biçareler. Dünyanın lezzetini, zevkini, saadetini, rahatını isterseniz meşru dairedeki keyfe iktifa ediniz.
O keyfinize kafidir. Haricinde ve gayrimeşru dairede bir lezzetin içinde bin elem olduğunu elbette anladınız. Hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz hayatınızı iman ile hayatlandırınız ve farzlarla zinetlendiriniz ve günahlardan çekinmek ile muhafaza ediniz. Vesselam.